<laughs> Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun Azize. Bak gözlerini kaçırıyorsun. Neden anlatmıyorsun o gecenin ne olduğunu? Bilmiyorum çünkü. Bak yine gözlerini kaçırdın. Bunu istemiyorum burada. Dokunma. Bu evin hizmetçisi değilsin. Sen benden başkasına dokunmayacaksın. çok şükür. Balkan'a yakındır. O evde olduğun sürece hep iyi haber alacaksın. Anam sen dayanma gücü var. Ne oldu? Yok bir şey. Neye içlendin sen? Gel şöyle gel. Ağladın mı sen? Gel. Gel şöyle otur. Hep sen mi bizimle ilgileneceksin? Biraz ben sana bakayım gel. Ne oldu? Aze gelir misin? Kapat kapıyı çık dışarı. Kartal. Rahat ver Ulan. Aze gidiyor bu evden. Fizyoterapistle devam edeceksin. Kim diyor bunu? Ben diyorum. Sen kimsin Ulan? Sana dur diyecek olan kişiyim. Aze senin oyuncağın değil. Haddini bileceksin. Neymiş lan benim haddim? Hadi bilirsene. Adam olacaksın adam. Ne oluyor yine? Uyandın, iyileştin. Sabırda bir yere kadar tamam yeter. Ne oluyor senin sabrın bitince? Bu evdekiler için en hayırlısı neyse o oluyor. Bu kıza ve evdekilere tavrını beğenmiyorum. Hadi yiyorsa gönder. Hadi. Dönüşümlü iki erkek fizyoterapistle devam edeceksin. Öyle mi olacak? Öyle olacak. Böyle mi olacak İskender Alpan? <laughs> Siz istediniz lan! Siz <laughs> istediniz! Ben idare ediyordum aslında. Gözlerin bana yardım et diye bağırıyor. Niye bu evde kalmak zorundasın bilmiyorum ama bitti. Gidiyorsun. Sen kendine acımıyorsan ben gönderiyorum seni. Gönderme beni. Söyle o zaman bana. Niye burada kalmak zorundasın? Yardım edeyim sana. Yoksa kendi sorununu kendin çözeceksin. Öyle bir zorunluluğum yok. İyi, sen bilirsin. Geçirmeyeceksin Yiğit. Beni duyuyor musun? Yiğit. Yiğit. <laughs> Yiğit. Sakın, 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 sakın. Sakın, sakın. Hadi de söyleyemem ben bunu. Yiğit. çok şükür. Allah'ım çok şükür. Kartal, bir dakika. Ne var? Balkan delirmiş durumda. Bak anlıyorum sebeplerini. Ama bu kadar acele olması şart mıydı? Şarttı. Kartal. Efendim hala. Sen bu kıza karşı bir şey mi hissediyorsun? Hissediyorum evet. Sana karşı da hissediyorum. Yıldız'a karşı da. Gül'e karşı. Ceyda'ya, Selin'e. Sorumluluk hissediyorum hala anlamıyor musun? Abim bu hale biz getirdik. Onun yüzünden başkalarının, özellikle de kadınların zarar görmesine izin vermeyeceğim. Sen niye bu kadar telaşlısın hemşire gittiği için? Bilmediğim bir şeyler mi var? Azize gidiyor. O evden de, Balkan'dan da uzak duracağım. Kız kalıyor. Balkan ne yapıyorsun? Yapma yavaş. Kız kalıyor. Kız buradan gittiği anda Alpanlar tarihi olur. Ne demek istiyorsun sen? Misafir geldi. Aç kapıyı. Kim o misafir? konunun diğer muhatabı. Ne yapmaya çalışıyorsun? Gel misafir gel. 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 Çok geçmiş olsun Balkan. Allah yakında tamamını erdirir merak etme. Nefret edenin bol ne de olsa. Bugün olmadı ama yakında sokarlar seni toprağa. Ha, lan komiser. O biraz zor. Daha neyse. sonra beni çok seveceksin. Bir düşmanım azalacak. Balkan sus. sus. Susmasın susmasın. Konuşsun. Çok merak ettim. Bir ihbarın olacakmış ilgimi çekecek bir şeyler varmış sende. Bana bak. Yoksa sırtına bıçak saplayan Ömer değil miydi? Hı? Ama gerçi hatırlamıyormuşsun da. Öyle söylediler. Yenileri unuttun demek. Eskilerden mi bir şey söyleyeceksin bana? Kim söyledi sana hatırlamadığımı? İfadeye gelecektim. Doktorun söyledi. Belki daha az söylemiştir. Derdin ne senin? Adalet. Adaleti sağlıyorum. Ha komiser. Adalet. Bunca yıl benden nefret ettin. Başkomiser'in öldürdüğüm için beni affetmedin. Hatta hapishanenin önünde bu kurşunu sen sıktın. Peki. Akartal. Sen de öyle düşündün değil mi? Kurşunu boşa harcadın. Alpanları sıkılmış. Hiçbir kurşun boşa harcanmaz. <laughs> Kanser. Ama sen söyle söyleyeceğini, dinliyorum seni. Önce Ay. biz üçünüz konuşalım. Böyle iyi. Söyleyeceğim tabii. Balkan. Böyle iyi dedim. <laughs> İçeride. Balkan. Tamam babacığım. İçeride. Bence sen de gel. Sonra pişman olma. Konu seni de ilgilendiriyor. Siz aranızda konuşun. Beni ilgilendiren bir şey yok. Bekle komiser. Bekle. Söyle şimdi ne istiyorsun? Ben 18 yıl işlemediğim bir cinayetten yattım. Bunun başkomiserini öldürmekten. O komiseri kim vurdu baba? Sen söyle. O komiseri kim öldürdü? Söyleyeyim mi o Okan'a? Yeter. Nasıl bir soytarlık bu? Aklın daha başında değil senin. Polis bu işin peşini bırakır. Hadi savcıyı da bir şekilde ayarladın. Ama bu dışarıdaki asla bırakmaz. Bak. Bunca seneden sonra kurşun sıkacak kadar taze nefreti. Öğrensin mi Mehmet Başkomiser'in kimin öldürdüğünü? Öğrensin mi Mehmet Başkomiser'in gerçek katilini? Sus tamam sus. İstediğin olacak. ailenin reisi bundan sonra benim Ben ne dersem o olacak bu evde Seninle başlayalım azize. İçeri gir. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.